Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Döner Efsanesi oynuyoruz. Çok güzel şarkı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bunu Samet Kartaş da oynuyor. Ben de aynı oyunu buldum ve de oynayacağım. Oyunu biliyorum zaten. Güne başladım. 30. günde mi ne hırsız geliyormuş.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Sandviç hemen yapayım. Patatesler hazır dostum. Patatesler çok yavaş ya. Arkadaşlar çok güzel bir şeyle girdik başlangıçta. Patatesler pişiyor. Kes usta, kes kes kes. Hemen şöyle şöyle. Ben nasıl yetişeceğim onu anlayamadım. Hoca bir tane şey var, turşulayı ver.
Hemen geliyorum.
Gönder gönder gönder. Şunu fullleyeyim. Ben fulluyorum ya. Fullleyeceğim ben. Tamam, teşekkürler. O çok az kesiyor. Tamam. Şimdi tam dürüm ettik. Sar. Ha, bu. Tamam. Hı. Tamam. Ama usta, hatta ustaya vermeyeceğim. Al. Hemen hemen. Azıcık daha keseyim. Fullersin. Al paramı. Hemen şunu kes kes kes. Patatesler hazır olsun. Al abi. Tamam. Kes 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 kes.
Zevkle.
Gel abi. Yufka. Hemen şunlardan, şu paraları da. Patatesimiz pişti. Şunu koyduk yuvarla. Çok eğlenceli arkadaşlar. Aha. Al abla. Tamam abi, yeterse. Aha geldi. Hemen ayarlayalım. Şu hazır, bir tane daha.
Al abi. Dur. Al abla. Hadi abla. Ver paramı ya. Bu kadarcık para olur. Hemen döner kesin. Usta kalk usta. Hemen patatesler pişsin. Bir dakika. Hatta ben bunu yapayım hemen. Hemen veriyorum. Çok az arkadaşlar. Hiç kimse gelmiyor resmen. Tamam. Al abi. Dur şu verip de gelsin. Hemen kes. Al şunları da. Döndür. Arkadaşlar çok eğlenceliymiş. Tamamdır patatesler. Hemen doldur. Turşumuz iyi azalmış. Patates iyi durumda. Patatesler biraz da kal. Tamamdır burada dur. Aa, sonra geleceğiz.
Anlaştık.
Ve girdik. Kaç TL? 55 TL. Çok iyi. Arkadaşlar artık mikrofonu konuşabiliyorum. Arapça konuşuyorum da. Dükkana gireyim ne yazsam? Şu neymiş? Daha şey yok ya. Bir şey alacağım yok. 200 TL kasayım şey alayım, olmaz mı? Ne diyorsun? Portakal suyu. Hadi bakalım başlıyoruz. Hemen kes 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 kes. İlk önce patatesler. Aa, ikisi de aynı anda yapabiliyoruz. İkisi de aynı anda yapıyor. Çok iyi. Hadi bekle abi. Bu kadar yeter.
Hemen geliyorum.
Gönder gönder gönder. Bir dakika abi. Geliyor. Hadi patates pişerse de. Çok hızlı başladık. Hadi gönder gönder. Allah'ım şu S2. Tamamdır. Hemen sıkıntı yaşamayalım. Bekleyin. Yandan da paraları alayım. Patatesler pişti. Lan kaç kişi oldu? Tamam şu S2.
Ver paralarda. 97 TL tamam. Aha patatesler geldi. Ya çok yavaşım. Abla seni beklettik. Al abla. Hemen kes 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 kes. Patatesleri de ver. Hemen geliyor. Keşke yardımcı olsa ya. O bu iki istiyor. Tamam hemen iki. Al abi. Şimdi abla sen de. Hemen gönder usta. Usta gönder. Oha antrenman. Al abla. Tamam. Usta kapat. Al abla şu bir. Abla bekle hemen geliyor. Ya bir şu kaldı tak. Patatesleri şey yap. Şurada hazırla. Al. Sen pişiyor. Hemen döner doğra. Al kanka. Hemen doğra doğra doğra. Patatesler sen de gel. Şunu. Bu daha bekle. Daha da beklemiş. Yoğurt az kaldı ya. Gücü bitti ya. Ama iyi topladık ha. 9 kişi. 38 daha. Ha reklam istiyor ya. Temu'dan. Arkadaşlar çok özür dilerim, reklam geldi. Yoksa hiç izlemezdim. 6 milyon 500 milyon. Ben Temu hiç yüklemedim. Bence kötü ya Temu. Ama yani bilmem, güzeldir belki. Ama hiç yer bakmadım.
Tamamdır. Ver lan 38 TL. Hadi. Pardon. Şuraymış. Ay yıldız mı yazıyor? Yok yok yok. Şimdi değil. Oyun çok güzel. Dükkana girdim. Hadi. Başladı. Hadi.
Bu bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu para çalıyor.
Bu kim?
Şu anda hapiste. Ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Tamam.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım. Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsınız. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman ol. Döner ancak döner yedikten sonra sindirime döner yedikten sonra sindirime döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Ne yapsam?
Serinletici portak çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Çok iyi.
Çalışanınızı eğitime
Ben 2100 TL alacağım. Kasacağım. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar yine. Burada bitireyim şey yaparım arkadaşlar ya. Kapatırım videoyu. Bugün de. Ama baştaki şarkı çok güzel ya. Hadi usta. Hadi. Kes kes kes. Hı. Ya ama sekteşi sos patates. Al. Gel abi sana bir de et koyacağım. Tamam senin. Al abi. Acaba eksik kaç verecek? 36 çüş. Fulle ya. 2 kuruş. Vermemiş adam resmen. Patates de çok yavaş kesiyor ya. Ama ben şu usta şeyli alacağım. Acaba döner de kesiyor mu ya? Çok merak ettim. Ve de öbür bölümlerde açacağız onları arkadaşlar. Ya da ben kayıtlı değilken açabilirdim. Ve de göstereyim size. Çüş kaç kuruş verdi. Tamam şu bir. Şu hazır. İki geliyor. Şu an bir de vereceğim.
Ver paraları al. Tamam. Sen piş, ben ne yapacaktım? Şunu koyayım. Geliyor. Al abla. Patatesler pişti. Şunu azıcık daha yapayım. Patates pişireyim. Yoksa yetmez. O teyze. Geliyorum. Ha teyze. Abi sana da geliyor. Al. Tamam. Sar. Hadi. Hemen doldu. Tamam. Arkadaşlar 9 saniye kalmış. Acaba 9 saniyede yapabilir miyim? Yaptım, yerimi yaparak yaptım. Abi sana da yetişmez artık. 238 TL. Şimdi ne alacağım acaba? 28 TL yapmışsın. 12 kişi yapmış. Hatta pardon yine başladım. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Herkese görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.